Vay anasını, uyuyakalmışız be. Ne zaman geldin?
Ne diye yatıyorsun ya? Bir şey oldu sandık.
Yok ya, gölgeydi yattığımda, kaymış sonra da.
Karıncalar marıncalar sarmış her yanını. Nasıl uyuyabiliyorsun?
Yok ya, onlar tanırlar beni, ısırmaz. Kapıydı kuyuydu derken yorulmuşuz anlamadan ya.
İlkinden kaçtım demiyorsun da.
<laughs> O da var, o da var da. Şu taşa bakayım dedim esas. İyi biçimde çıkardım ortaya. Bağlayıp çıkarması kalsın.
İyi. Dönüyorum ben çana. Geleceksin mi?
Şu taşı çıkarmadan bir yere gidemem. Hafta içi yağmur mağmur yağar, sonra başımıza iş çıkarmasın.
İyi o zaman. Gittim ben haydi.
<laughs>
Ne oldu? Ne gülüyorsun?
Köye gelirken çağırmadın sabah da, şimdi niye çağırıyorsun?
Ne bileyim. Gelmezsin sandım bu sefer.
Neden gelmeyecekmişim? Her hafta sonu gelmiyor muyum?
Bugün belki başka bir yere gitmek istersin dedim.
Başka bir yere mi? Nereye?
Ne bileyim. Özlemini çektiğin bir yerler vardır senin.
Ne demek yani şimdi bu? Ne demek istiyorsun?
Ne demek isteyeyim canım? Yok bir şey. Neyse hadi gittim ben.
İyi tamam, git hadi git. Yevmiyesini vereyim de Deli Ahmet'i çağırayım ben de o zaman. Sonra da bir taksi tutar dönerim çana artık ben. Ne çok para harcıyorum şimdi bak. Nereden buldum acaba? Dün beş kuruşum yoktu. Maaş kartım desem zaten annende. Nereden çıktı şimdi bu kadar para? Şüphelendirici değil mi?
Ne diyorsun?
Yok ama hakikaten yani. Bu nasıl bir bonkörlüktür şimdi? Ha? Tam da böyle bir üç yüzlük buharlaşıp gitmişken daha yeni.
üç yüzlük olduğunu ne biliyorsun ya?
Evet. Nereden biliyorum acaba? Nereden biliyorum sence?
Evet, nereden biliyorsun?
Belki de ben bu üç yüzlük hakkında senden daha çok şey biliyor olabilirim. Düşün bakalım. Nereden biliyor olabilirim?
Ben söylemişimdir.
Bravo. Oradan yakalayacaktın aklın sıra. Ama olmadı. Başka bir delil bulman gerekecek. Şimdi Colombo.
Ne delili ya? Saçma saçma konuşma.
Allah Allah. Niye öyle diyorsun sen şimdi ya? Bir kere mantıklı düşünsene. Usta almış olsa hepsini alırdı. Ee, içerisinden bir üç yüzlük almazdı. Öyle değil mi?
Yani?
Yani sen her şey apaçık ortada. Ne diye kıvranıp duruyorsun? Peki usta olmayacağına göre başka kim olabilir? Hala anlamıyor musun? Bakıyorum dikkat kesildin.
Dikkat filan kesildiğim yok.
<laughs>
Şimdi sen yine benimle dalga geçmeye çalışıyorsun ya da
Evet ya da ne ya da ya da ne? <clears throat> Hadi söyle bakalım. <clears throat> Evet ya da ne ya da.
ya da hiç.
Neyse ben gidiyorum ya.
Ne ya da ney yani Kolombo. Kime diyorum? Şşt, Kolombo.